Günaydın.
Günaydın.
İyi misin?
İyiyim. Ee, benim gitmem gerekiyor. İşe geç kaldım.
E saat daha çok erken.
Ee, toplantı var da onun için hazırlanmam gerekiyor.
Günaydın kızım.
Günaydın babacığım.
Neredesin be oğlum? Aç şu telefonu, neredesin? Münevver. Ne yapıyorsun burada?
Abla ya. Ben nasıl yaptım bunu ya? Nasıl günahını aldım Yılmaz?
Gözünü seveyim sus. Bir duyan olacak, yakacaksın başın kız.
Sabaha kadar uyumadım. Ne zaman gözümü kapatsam Yılmaz bana bakıyordu. Çok utanıyorum. Sabah aynaya bile bakamadım. Zaten kimsenin yüzüne bakamıyorum ki.
Kız başka ne yapacaktın bir söylesene. Ha? Ne yapacaktın? Sevdiğin adamın adını versen daha mı iyiydi? Çarşı pazar karışırdı. Vallahi hiçbirinizi yaşatmazlardı. Öylesi daha mı iyi?
Ne yapmış peki? Nereye gitmiş?
Arıyorum açmıyor. Ben de merak ettim. Bakacağım bir yerlere işte. Ya tamam. Hadi sil gözünün yaşını. Başka çaren yoktu. Gene olmayacak bir adama düşürmüşsün gönlünü. Vicdanının sesine kulağını tıkayacağım.
Ya nasıl olmuş? Yani nasıl buldular mektubu? Odamı mı karıştırdılar?
Nereden bileyim ben?
Hayır, şüphelenseler beni suçlarlardı. Anlamıyorum ki nasıl geçti mektup ellerine. Anneme sormak lazım, kesin o karıştırmıştır.
Dur bir kız dur. Dur bir bakacağız. Şimdi mektubu sen nereye koyduydun? Yani hani böyle mektuplarını falan gizli saklı koyduğun bir yer vardır muhakkak.
Yok. Yani nereye koyacağımı bilemedim. Ben de odamdaki kirli sepetin altına koydum.
Esas mı? Ah, al. <laughs> Sen daha ne suçlu arıyorsun ha? Bizim kızlar haldır huldur iş yapıyorlar. Allah bilir kirlileri topladılar. Mektup da ulu orta bir yere düştü. Kızlardan hangisinin eline geçtiyse abine babana vermişlerdir.
Ya doğru ya. Ya nasıl böyle bir aptallık yaptım ya? Of.
Aşık kendi gibi kör sağır zannedermiş herkesi. Aç hadi aç. Akşamdan beri çatladı adam. Aç da içine su serpilsin.
E ne diyeceğim şimdi? Bizim yüzümüzden suçsuz birine mi sebep oldum diyeceğim.
Neyse ben gideyim oğlana bir bakayım nerede ne yapar. Kalk hadi kalk. Sen de bir hava al hadi. Kendine gelirsin kalk. Haydi. Gel.
Aç bakalım ağzını. Of Rüzgar, niye böyle yapıyorsun? Niye iştahın yok senin ya? Yalnız kaldın değil mi sen de buralarda? Hadi hadi. Hadi bak kocaman kocaman bir tane. Bir kardeşin olsa ne güzel oynardınız değil mi? Yalnızlıktan senin de canın sıkılıyor değil mi böyle? Ha? Hadi, hadi aç bakayım ağzını. Oğlum hadi ya.
Ya bu söylediklerini bir başkası duysa?
Günaydın.
Uyuyup uyananlara günaydın denir. Bütün gece seni bekledim.
Sen de şu ulu orta konuştuklarına bir dikkat etsen.
Niye gelmedin?
Mehmet.
El kadar çocukla tehdit etme de söyle.
O zaman sen de cevabını bildiğin soruları sorma bana.
Çok özledim seni. Hem insan sırdaşına bu kadar kötü davranmaz.
Günaydın.
Günaydın kızım.
Ben de kahvaltıya börek getirdim.
Heh, gel şöyle yanıma otur.
Günaydın.
Günaydın.
Pelin, ne işin var burada?
Hep beraber kahvaltı yaparız diye düşünmüştüm ama...
İyi düşünmüşsün aşkım. Ben de Rüzgar yeğene bir bakayım dediydim. Mama saatiymiş, mamasını yediriyordu. E tabii çocuk da doğacak ya, hazırlıkta kendisi. Değil mi yenge?
Hepsini yediremedim. Cemile'ye versene bunu. Cemile yedirsin.
Tabii Bade Hanım.
Günaydın, afiyet olsun.
Günaydın. E nasılsın kızım? İyisindir inşallah.
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim çok şükür, iyiyim.
Günaydın. Hoş geldin yavrum.
Günaydın.
Saatler olsun amcaoğlu.
Eyvallah amcaoğlu. Sana da saatler olsun.
Yılmaz gitti mi kızım?
Geceden gitmiş beyim. Sabah Murat söyledi. Giderken anahtarları da masanın üzerine bırakmış.
Hayırdır abi?
Gitmesi icap etti. E, Kayseri nasıldı? Uzun kaldın. Eş dost ne yapıyor?
İyilerde. Keşke gitmeseydim be abi.
Niye?
Buradaki dava orada da duyulmuş. Her kafadan bir soru. Bunu aldım, ben de kalktım geldim.
Niye ayrıldı Yılmaz? İyi çocuktur.
Evet. Hata yaptı, biz de yol verdik. Yani aslında baştan eve alınmamalıydı ama kimseye dinletemiyorum tabii.
Münevver nerede?
Sabah erkenden işe gitti.
Keşke yalnız göndermeseydiniz kızı.
<laughs> Doğru ya. Her gün böyle beş altı tane şoför konvoy halinde götürüyor Münevver'i işe.
Niye bu kadar uzatıyorsunuz bu işi anlamıyorum.
Tabii her şeyin üstünü kapatalım değil mi?
Başkalarına sinirlenip lütfen tokmağı bende patlatmayın.
Anlaşıldı, sen huzurla bir yemek yedirmeyeceksin.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Dışarı çıkacağım.
Yavrum çok özür dilerim. Hepimiz çok gerginiz inan. Üst üste üst üste böyle kırk tane olay oluyor. Canım sen de aileden sayılırsın artık. Bizi tanı. İşte biz böyleyiz.
Oo, pastırmalı yumurta da gelmiş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.